Türkiye'nin ana muhalefet lideri, ülkenin Kürt yanlısı partisini önümüzdeki yıl yapılacak seçimler öncesinde Türkiye'de uzun süredir iktidarda olan liderinin muhaliflerini birleştirmek amacıyla Recep Tayyip Erdoğan'a karşı tek bir rakibi desteklemeye çağırdı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Bir Gün Gazetesi'ne verdiği demeçte Kürt yanlısı partiye atıfta bulunarak HDP ve sol partiler milletvekili seçimleri için ittifak peşinde koşuyor dedi. Cumhurbaşkanlığı seçimleri için ortak bir aday çıkarmak daha uygun olur. Anketlerde halkın yaklaşık %10'luk desteğiyle HDP'nin desteği Kılıçdaroğlu'nun 6 partili Millet İttifakı'na ağırlık katabilirken ayrı bir aday muhalefet oylarını bölebilir. HDP, teröre destek de dahil olmak üzere bir takım suçlamalarla Anayasa Mahkemesi tarafından kapatılmakla karşı karşıya. Milletvekili ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin Haziran 2023'te yapılması planlanıyor. Erdoğan bu ayın başlarında Cumhur İttifakı Başkanlığı'na adaylığını açıkladı. Ancak muhalefet henüz bir aday açıklamadı. Kılıçdaroğlu röportajda önce hedeflerimizi, ne yapacağımızı ve nasıl yapacağımızı ortaya koymalıyız dedi. Bunlar üzerinde anlaştıktan sonra bir sonraki aşamaya geçebiliriz. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.